Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Manisa'da bulunan petrol devletin mi, şahsın mı olacak? Herkes merakla bekliyordu. Salihli ilçesine bağlı Yağbasan mahallesinde bir çiftçiye ait zeytin bahçesindeki su kuyusundan akan yanıcı ve petrole benzer siyah sıvı ile ilgili Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkililerinin analiz sonuçları açıklandı. TPAO'nun analiz sonucuna göre, çıkan sıvının %94'ü su, %6'sı ise petrol olduğu öğrenildi. Çıkan sonuçlara göre, TPAO'nun bölgede sondaj çalışması yapacağı öğrenildi. Peki şahıs mülkünde çıkan petrol kime aittir? İşte cevabı. Konuyla ilgili CNN Türk canlı yayınında açıklamalarda bulunan Nişantaşı Üniversitesi Rektörü Profesör Şenay Yalçın şu ifadeleri kullandı: oradaki petrol çalışmalarına bakmak gerekiyor. 1998'li yıllarda Salihli ile komşu olan Manisa'nın ilçesi Alaşehir'de petrol bulgularına rastlandı, bu heyecan vericiydi. 1994 yılında TPAO ilk keşfi orada yapmıştı. Bu bölgede özellikle günde 100 varil petrol çıkarılacak şekilde bir sistem kurulmuştu. Bu bölgedeki rezervinde yaklaşık olarak 11 milyon varillik bir kaynağı ifade edildiği söyleniyordu. Gediz Ovası'nın potansiyel hidrokarbon yataklarına sahip olduğu ortaya çıktı. Bu keşif değil tesadüfen ortaya çıkan bir durumdur. Bunun daha net anlaşılabilmesi için bir dizi araştırmaların yapılması lazım. İlk araştırmayı TPAO yaptı ve kaliteli petrolden bahsetti. Burada graviteden de söz etmek lazım. Spesifik gravite vardır, bu petrol yoğunluğunun su yoğunluğuna oranıdır. Şu an 6 birime 94 birim oldukça düşüktür. Petrol verimliliği açısından miktarın verimliliği hesaplanmalıdır. Bölge çok umut vericidir. TPAO kuyu açma çalışmaları olduğunu ifade etti. Bu önemli sonuç veriyor. Amerika Birleşik Devletleri Petrol Enstitüsü'nün API birimi vardır. API birimi ne kadar yüksekse kalite o kadar yüksek demektir. Şu anda rezervler 25-28 aralığındadır. Brent petrol 34 aralığında bir API değerine sahiptir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.